Selamlar dostlar, yepyeni bir PUBG Mobile videosu daha beraberiz. Daha çok PUBG Mobile için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi military atladık. Hemen buradan lootumuzu yapalım. İleriye adamlar indi. Buradaki bir seviye çanta. İndiğimiz gibi M4 bulduk, yani çok şanslıyız. Hemen buradan geçelim. Silah sesleri duyuyorum. Buradan lootumuzu alalım. Yani lootum yok ya, basmak da istemiyorum aslında. Adamların olduğu yerde biliyoruz da oyun biraz kasma yapıyor. Aha, bir tane daha M4 bulduk, çok güzel. Adamları buradan görüyor muyum ben? Dibimizdeler. Yakın. Muhtemelen öldük, adamı gördüm. Dışarı çıktı galiba. Burada. Aldım onu. İlk killimizi aldık. <laughs> Hayırlı olsun. Ya biraz şans eseri aldık ilk killimizi ama olsun olsun. İlk killimize şans eseri olsun. Ya şans eseri oldu ama adam ses kasmıyor. Ses kasaydı muhtemelen ölmüştük. Şimdi hemen diğer takımların yanına gidelim. Ya adamlar nerede bunlar ya? Adamlar çatışıyorlar, biz yokuz. Daha bir kill aldık. Ben AKM'yi dürbünsüz çok adamları gördüm. Bir dakika, sakin olun beyler. Hop, sakin ol. Öldüm. Öldüm. Dayı sen neredesin dayı? Reis ses ver. Yapma be. Sürünme. Muhtemelen çok iyi gidiyoruz. Hakikaten 3 kill aldık. Bir daha gördüm. Galiba adam mıydı o? Şuraya içine girdi. Adam mısın lan sen? <laughs> Bir dakika durun, can bassın bir dakika. Aha, gördüm. Adama şu an yaşama şansı veriyorum. Ve şimdi o şansı elinden alıyorum. Reloadlayalım. Vuramadım, vuramadım, tam vuramadım, öldüm. Vuramadım, öldüm. Vuramadım, öldüm. Bir dakika abi. İndirdim. Süper. 4 kill. Temiz. Adam var. Geldi, öldüm. Tamam, bunu da aldık. Süperiz. <laughs> 5 kill aldık. Ben ne zaman öleceğim? Oha oha, loot'a bak, maşallah loot'a bak. Şimdilik iyi gidiyoruz. Tabi şimdilik. Hani her an ölebilirim yani, hazırlıklı olun yani. Hani her an gidebiliriz. Burada kompansatör alalım. Tamam. 5 killimizi aldık, güzel. Burada lootumuzu yapalım. Hayret, ölmedik ha, ben dedim kesin ölürüz valla. Biraz da kolsuzum da ben. Şimdi ben adamlar, başka adam var mı? Baksana burada yargı dağıttık resmen ya. Botuz motuz ama ya. Aha, silah sesi.
Yani bot mut ama yine iyi yargıda artık bence. Aha. MK mutant. Neyse geçmeyeceğim. Neredesiniz siz? Görmüyorum ki. Gördüm. Gördüm. Bir dakika gördüm. Burada adam burada. Abi AK dürbünsüz daha iyi ya. Vallahi. Bak dürbün taktı AK'ye. Neyse bunları basmaya gidiyorum. Muhtemelen öleceğim. Basalım şunlara bir bas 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 bas. 68 kişi var, 5 killimiz var. Şimdilik iyiyiz bence. Basmaya gidelim adamları da. Koş koş koş. Bir dakika şunu bir dakika arkadaşlar basayım bu. Basayım bu adrenalini bir. Ve bastık adrenalinimizi. Koş koş koş. Muhtemelen burada öleceğim. Ha gördüm. Kaçtı. Tamam bir dakika oğlum. Kaçamazsın benden. Kaçamazsın benden, gel buraya gel. Nereye gittin la o? Aga ses var, adam yok. Ses var, görüntü yok. Sen yana mı geçtin? Nerede bu adam? Biri burada yargı dağıtmış ha. Adam yok. Neredesin oğlum sen? Oğlum nerede bu adam? Oğlum ses versene. İçeride misin sen? Nerede bu adam? Aha. Yaklaştık. Aha. Adam. Oha lan bayıldım. <laughs> Seni gidi botçuk, beni çok aradın sen. Süper süper, bir dakika bir dakika bir dakika. Abi yapma bunu. <laughs> İkinci parttan devam ediyoruz. Uçak yine aynı yerden geçiyorum ama bu sefer Nova atlayacağım. Birinci parttaki çok talihsiz bir olaydı. 4 kişi geldiler üzerimize. Maalesef yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Maalesef üzgünüm. Yapacak hiçbir şeyimiz yoktu da adamlar inmeye başladı. Bir kişi gördüm, iki kişiler. Bunlar takım mı? Aynı kıyafeti giymişler. Hızlıca Nova iniş yapalım. Ben buradan sağ çıkacağımıza inanıyorum. Ya da inanmıyorum, bilmiyorum.
Bakayım kaç. Nova. Aslında buradan sağ çıkabilirsek militaride basabiliriz. Ve iniş yapıyoruz. Mavi konteynerin üzerine inmeye çalışacağım. Ve indik. Altta bir silah gördüm. Bir dakika oyun geldi. Adam indi. Oyun silahı ver. Nereye gitti o adam? Abi oyun dondu ya. Şansa bak. Aa, oyun dondu. Gel lan buraya. Lan. Lan lan lan. Oha oha abi çok oha. Oğlum adamda pompalı vardı lan. Adam bir tane vursa geberiyorduk ha vallahi. Şimdi bize bir M4 lazım. Önce bir ses var. Burada. Gördüm seni Hasan'ım. Kaçamazsın. Nereye gidiyor? Ah. Baygın. Eşi var bunun, eşi var, eşi var. Bir dakika, eşi var. Buna bir sıkarlı alayım. M4'ü varmış. M4'ü adam var. Aha gördüm seni. Baygın. Gel buraya gel. Kaçamazsın. Cehennemden kaç. Lan bot. Kilimi çalacaktı ya. Şuradan bir mermi bulsak güzel olur abi. Mermi lazım, mermi lazım. 8x bulduk, tamam. Geliyorum abi, geliyorum. Bir dakika durun, geliyorum. Şurada atış sesleri var. Nova'nın içinde de var atış. Adamı gördüm. Buradan vuram. Heh. Çık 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 çık. Nereye gidiyor adam? Nereye gittin sen? Burada mısın? Buranın içinde galiba adam. Bana vurdu. Buradaki bana vurdu. Arkamdan biri sıktı. O adam nereye gitti abi ya? Bu adamı kaybettim resmen ya. Biri bana sıkıyor da. Abi düşüremedim, kaçtı, düşüremedim. Bir dakika, düşüremedim. 20 mermim az. Mermim azaldı. Basıyorum, ne var ne yok. Burada. Aldık. Bana acil mermi lazım.
İşte bu da olur, bu da olur. Aynen bu da olur. Bu da olur, aynen bu da olur. Adamı kaçırdım, adama üzülüyorum hala ya. E nerede o adam ya? Bu bot muydu acaba bilmiyorum ki. Adam bir yere aha gördüm sanki bir adam gördüm. Ses var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dostum anlaşabiliriz. İki kişiler. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öldüm. Ve yine abi HS'leri öldük ya, of. Yine çok giderken öldük ya.